Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde DNA'nın eşlenmesini göreceğiz. DNA hücre bölünmesi öncesinde, geçen yıldan mitoz ve mayoz bölünmeyi hatırlarsanız, mitoz ve mayoz bölünmede ne demiştik? Mitoz ve mayoz geçirmeden önce hücre DNA'sını iki katına çıkarıyordu. Yani bu ne demekti? DNA'nın eşlenmesi demekti. Yani hücre bölünmesi öncesinde DNA iki katına çıkmak için zayıf hidrojen bağlarını, zincirler arasındaki, nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağlarını bir bir koparmaya başlar. Ve bir uçtan fermuar gibi açılmaya başlar. Açılan zincirler karşısına yeni zincir oluşturur. Yeni zincir oluşurken sitoplazmamızda serbest halde bulunan, hücrenin sitoplazmasında serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe doğru alınır ve çekirdekte uygun zincirlere karşılık gelecek şekilde bağlanır diyoruz bu nükleotitler. Ve bu şekilde tamamlanarak DNA eşleşmiş olur diyoruz. Şunu unutmuyoruz. Sitoplazmadan alınan nükleotitler rastgele değil, belli bir düzen halinde hangi nükleotit hangi nükleotitin karşısına gelecekse ona göre uygun şekilde bağlanmak şekliyle eşleşme tamamlanıyor diyoruz. Eşleşme sonunda iki tane yeni DNA'mız oluşuyor. Şu birinci DNA, burası da ikinci DNA. DNA'lar birbirinin aynısı. Baktığımızda birbirinin DNA'lar nedir diyoruz? Birbirinin tıpatıp aynısıdır diyoruz. Yani kalıtsal olarak da birbirinin aynısıdır diyoruz. Oluşan DNA'lar başlangıçtaki ana DNA'nın da tıpatıp aynısıdır sevgili öğrenciler. Bunları unutmuyoruz. Geliyoruz yorum kısmına. Sorularımızda genellikle yorumlar üzerinden seçenekler veriliyor. Şimdi eşleşme sonrasında oluşan DNA'lar birbirine kalıtsal olarak bilgilerini tamamen aktardığı için birinci DNA'mızla ikinci DNA'mızın kalıtsal olarak birbirinin aynısı demiştik. Yani ne diyor burada? Oluşan DNA'lar kalıtsal olarak aynıdır diyor. Sorularda oluşan DNA'lar kalıtsal olarak aynıdır, farklıdır gibi cümleler oluyor. Ondan dolayı ne diyoruz? Oluşan DNA'lar birbirinin tıpatıp aynısıdır. Kalıtsal olarak aynıdır. Yani başlangıçtaki DNA'da bulunan kalıtsal özellikler oluşan yeni DNA'lara aynen aktarılmıştır diyoruz. Başlangıçtaki DNA'daki kadar nükleotit kullanılmıştır. Çünkü neden? Başlangıçta bir DNA'mız vardı. Örneğin başlangıçtaki DNA'mızda 80 tane nükleotit varsa Nükleotit varsa oluşan DNA'larda yine 80 nükleotit, ikinci DNA'mızda da yine 80 nükleotit. Dolayısıyla nedir diyoruz? Sitoplazmadan başlangıçtaki DNA'nın nükleotidi sayısınca nükleotit girişi olmuştur çekirdeğe ve nükleotit sayısı ne olmuştur arkadaşlar? Başlangıçtaki DNA kadar nükleotit kullanılmıştır diyoruz. Başlangıçtaki DNA kadar nükleotit kullanıyorsak sitoplazmada 80 tane örneğin nedir? Nükleotitimiz azalmıştır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Peki her nükleotitte bir tane fosfat, bir tane şeker, bir tane organik baz olduğuna göre 80 tane organik baz azalmıştır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. 80 tane şeker azalmıştır diyebilir miyiz? Evet, bunu da diyebiliriz. Peki sitoplazmada 80 tane fosfat da azalmıştır diyebilir miyiz? Bunu da diyebiliriz sevgili öğrenciler. DNA eşlenmesi bundan ibarettir sevgili öğrenciler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayalım.